Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Evet dostlarım, serimizin başına hepiniz hoş geldiniz. Zaten Rosetta'da olduğumuzu söylemiştim. O yüzden Rosetta ile giriş yaparak, çarı açarak daha doğrusu başlıyorum. Normalde premium var ancak gir çık yaptığım için yukarıda gözükmüyor, bilginiz olsun. D C Premium'la oynayacağımızı zaten söylemiştim. Şimdi Rosetta bire giriş gerçekleştiriyorum. İlk slotta benim elli beş level bir Adrim için kullanabileceğim okçu var. Bunu daha sonraki videolarda falan kullanırız diye tahmin ediyorum. İkinci slot benim asıl çarım zaten. Üçüncü slotu da uygun bir rep bulduğum için açmıştım. Birinci ve üçüncü çarın üstü zaten boş komple. Çok uygun fiyattan bulduğum için rep ve ring parasını çıkınca elli M yetmiş M gibi bir paraya almıştım diye hatırlıyorum. Ve son slot, zaten başka bir slotumuz yok. Buraya çarımızı oluşturacağız. Tabii ki her zamanki gibi kız priest açacağım. Int'i fullleyerek başlıyorum. Gördüğünüz gibi çarımızı int yapacağız. Hemen bir makyajını, saçını, başını yapalım. Çarımızın nickini ben hep e, piyanist isimleri koyarım çarlarımı oynarken. Yine piyanist ismi koymayı düşünüyorum. Tamamdır. İsmimiz Bah olarak uygun oldu. Şimdi oyuna girişimizi gerçekleştiriyorum. Çarımıza da hiçbir şey yok. Sıfır. Hiçbir şekilde destek almayacağımızı zaten söylemiştim. Bu sıfırdan. Sadece premium kullanacağız. Bu arada disconnect verdi. Tekrardan giriş yapıyorum. Evet, çarımıza tekrardan giriş gerçekleştirdim. Şimdi bu serideki amacımızı hemen sizlere tekrardan kısaca hatırlatmak istiyorum. Öncelikli olarak hızlı level almak değil, farm atmak. Yani biz bir level'dan aslında farm atmaya başlayacağız. Direkt şimdi ben buradan worm'lara giderek M S düşürmeye çalışacağım. Hiçbir şey yapmadan doğrudan worm'lara yürüyorum. Yani görev falan hiç almayacağım. Görevle hiçbir işimiz yok. Belki sadece pota ihtiyacım olursa pot görevlerini alıp yapabilirim. Ama amacımız level almak değil. O yüzden doğrudan şimdi worm'lara gidiyorum. Bir worm'larda bir süre takılalım. Buradan birkaç tane M S alalım. Sonradan devam edeceğim tekrardan. Dostlarım şu anda boss turu atmaya çalışıyorum. Boss doğduğu gibi kesiyorum ki belki içinden silah düşürürüz. En azından bir farm atarken bize başta yardımcı olur. Zaten level alıyor char, gördüğünüz gibi beş oldu. Hani burada amacım level almak değil, M S çıkartmak aslında. Level'ım arttıkça bir üst slota giderek M S kasmaya devam edeceğim. İlk amacım bu. Çünkü M S'den old takı falan düşürürsek belki takabiliriz. Ya da oradan aldığımız takıları satarak kendimize takı alabiliriz. Doğal olarak bu bossları şu an sürekli kesiyorum. Ayrıca worm'lara takılıyorum. Worm'lar yanılmıyorsam yedi level'a kadar M S atıyor olması lazım. Burada yaklaşık seksen iki olması lazım. S T R vereceğim. Sebebi bizim giyeceğimiz bir kıyafet var bu var kıyafetlerinde yirmi dört level'da. seksen iki S T R istiyordu diye hatırlıyorum.
O yüzden seksen iki S T R vereceğim. Ondan sonra int'e devam edeceğim. Bu arada artı yedi maul aldık. Gördüğünüz gibi otuz dokuz atak. Şu anda elimizdekinden on dokuz atak daha fazla. Ama maalesef doksan dört S T R vermeyeceğimiz için şu anlık giyemeyeceğiz. Ve ilk M S'mizi aldık. Şu anda çok güzel gidiyor. Bu arada neden D C Flash basmadığımı sorabilirsiniz. Bunu yapmıyor olmamın sebebi hiçbir avantajından faydalanmak istemiyor olmam. Çünkü sizler bir D C Premium yüklediğinizde üstünüzde D C Flash falan olmayacak. Doğal olarak ben de o şekilde sanki sizler yeni bir char açmış ve oynuyormuşsunuz gibi davranacağım. Yani yan char'ın hiçbir avantajı bizi ilgilendirmiyor bu kısımda. Biz sıfırdan bir char oynuyormuş gibi oynuyoruz. O yüzden de D C Flash basmayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Üstüm doldu. Şimdi gidip boşaltacağım ve bakalım ne kadar nakit paramız olmuş. Ayrıca S V'm de bitti zaten. Onu da yenileyeceğiz. Yani şu anda güzel gidiyoruz. Bir tane M S aldık. Birkaç tane para eden şu low quality gem'den aldık. Bolca çöp aldık. Şimdi bunları bir satalım. En azından bir yüz K falan paramız olsa bizim için iyi olur. Pepper'lar hiç para etmiyormuş gerçekten. Evet, yüz K hayal oldu dostlarım. otuz K zar zor çıktı. Olsun. kırk K para kasmışız. Hemen R P R'mizi de şöyle yapalım. Bizim için önemli nokta zaten burada ufak ufak büyümek. otuz dört tane elma kastık. Gerekirse bunları satarız. Hiç önemli değil. Yani şu anda gayet güzel gidiyoruz diye düşünüyorum. Bir tane M S ile başladık zaten. Şu an tek yapmam gereken bir tane M P recovery sol el silah düşürmek. Yani ezik olur, atağı falan hiç önemli değil. Ne istediği de önemli değil. Sol ele takalım. Mana yenileyelim, bizim için yeterli. Yoksa pazara ineceğim. beş yüz K'ya bir M satanlar var. Onlardan almak zorunda kalacağım. İlk hedefimiz bu item. Mana yenilemedikten sonra bize zarar olacaktır. O yüzden int B P zaten zorlu bir char. Bir de mana masrafıyla uğraşırsak bizim için artı bir sıkıntı olur. Şimdi yine boss durumu atıyorum. Ondan sonra Kekonlara ve birkaç level aldıktan sonra Gavolt'lara gideceğim dostlarım. Biliyorsunuz orada en azından kanat atıyor. yedi buçuk K nakit parası var. O şekilde en azından ufak çaplı bir farm atarak birkaç hem para biriktireceğim. Ve ondan sonraki hedefim ya Scorpionlara ya da Orklara gitmek. Yani şu Ork Watcher'lar var ya, Scorpion'un üzerindeki slot. O slotta hem mana potu atıyor bol bol hem de orasının e, M S ve boost drop'u olduğunu düşünüyorum. Yani en azından bir kağıt drop'u vardır herhalde. Çünkü tüm ork türlerinde var. Bir deneyelim bakalım. Hem oranın da farmını göstermiş oluruz. Böylelikle ufak ufak büyümeye devam ederiz. Kekon'a bir on dakika daha döndüm. Şimdi S V'm bitti. Yine üstümü boşaltacağım. Bir de skill'lerimi açacağım. Ayrıca açılan görevlere bir bakacağım. İşimize yarayan bir takı ya da silah var mı? Onlar varsa hemen onları da alıp o şekilde kasmaya devam edeceğiz ki kolay kasabilelim. Evet, buradan bir en azından iyi beş int takı alabiliriz. Hemen beş int takımızı takalım. Şimdi skill'lerimi sıfırlamaya gidiyorum. Evet, skill'lerimizi açtık. Biz zaten başta söylediğim gibi S T R ol sonradan int'e dön falan yapmak istemiyorum. Normalde bu daha kolay olur. Ama bizim için serinin kolay olması değil, seyir zevkinin olması ve int B P ile neler yapılabileceğini göstermek olacak. on dakikada çok güzel taş attı bu arada. Paramız güzel yükseldi. yüz yirmi K'yı gördük. Şimdi yine Kekonlara doğru ben uzuyorum. Oradan muhtemelen level'ım yeterli olduğu anda direkt Gavolt'a geçeceğim. Yani şu anda silaha ihtiyacım var aslında. Şurada bir görevci vardı silah veren. Ona bir bakacağım. Şimdi Hepa'ya geldim. Buradaki verdiklerine bakacağım. Zaten elimdekilerin neredeyse aynı. Sadece altmış beş light damage'ı var. O da çok fark etmiyor bu arada dostlarım. Bilginiz olsun. Öncelikle her zaman ataktır. Evet, bize maalesef bir şey vermiyor. Belki elli K için bu görevi yapabiliriz. Ne istiyormuş bizden? Bir tane dagger'ı element basıp getir diyor. Hemen basalım. sekiz yüz coin bir tane dagger'a verdik. Element kağıdı ne kadarmış? Low class olması lazım. Evet. on beş K. Tamam olsun. Nereden baksanız otuz beş K kar ettik bundan.
Skill'lerim bu arada buff artı hell olarak yapacağım. Bir tane üç tane de Malice'e vereceğim, bilginiz olsun. Maksimum elli beş level'a kadar çıkacağım için, çünkü Adrim'de biraz farm atmayı planlıyorum. Öncelikle tabii ki Adrim'e geçmeden önce biraz item yapmamız lazım. O yüzden bu itemleri yaptıktan hemen sonra Adrim'e ufaktan uzayacağız. İkinci M S'mizi de hızlıca aldık. Şu an çok güzel gidiyoruz. Zaten az kaldı, muhtemelen birkaç level sonra ufaktan Gavolt'a doğru geçerim. Bu arada uzun süredir oyun oynamayıp bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Eskiden görevlerle otuz beş level falan olduğunuzda, yani E M C geçtiğinizde üzerinizde iki üç M para birikirdi. Artık öyle bir şey yok dostlarım, bilginiz olsun. Yani şu anda level almamızın bizim için hiçbir faydası yok. Aksine daha çok zorlanırız. Çünkü üst level'larda kesebileceğimiz slotlar daha kısıtlı. En azından alt level'larda hiç yoksa M S kasıyoruz. O yüzden ufak ufak büyümek her zaman daha önemli, bilginiz olsun. Yani şu anda zaten eski bir serverda olduğum için benim J R'ye girmeye falan da ihtiyacım yok. Yani yetmiş dokuz level'a char kasarsam hiçbir mobu doğru dürüst kesemem ve doğru dürüst farm atamam. Yani sadece J R ile de olacak bir iş değil. Burada Silver Gem'in tanesi iki M civarında. Her gün kazansam bile sabah akşam bana sadece sekiz M katkısı olur. O yüzden ben bu tarz yerlere bel bağlamak yerine doğrudan elle farm atabileceğim slotlara yönelmeye çalışıyorum. Yani bu yaptığım mantığı tamamen budur. En azından üzerimizde birazcık para birikirse teleportta sıkıntı yaşamayız. S V bulamazsak, S V C bulamazsak en azından S V buff'ıydı oydu buydu derken bizim giderlerimizi karşılaması için biraz paramın birikmesini bekliyorum. Yani bu yaptığım şey aslında ileriye bir yatırım. Evet, gevezeliğimizi de yaptığımıza göre şimdi farm'a tekrardan dönebiliriz. Evet, şimdi S V'm bitti. Tekrar üstümü boşaltmak için town atıyorum. Buff'larımızı da silelim. Tekrardan alacağız. Yani yaklaşık yarım saat oldu. Yarım saatte iki tane M S aldık. Bence çok güzel gidiyor. Eğer bir saatte üç dört tane M S alırsak çok şık olur. En azından ilerleyen level'larda bize gerçekten drop olarak güzel bir şeyler bırakacağını ümit ediyorum. Artık on iki level olduğum için şimdi slotu terk ediyorum. Bir Gavolt'u deneyeceğim. Bakalım kesiş hızımız nasıl. Yani Gavolt biraz yavaş oluyor. O yüzden şu anda buraya dönmek taraftarı değilim. Kendi level'ıma uygun bir slot bulup oradan devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi amacım M S kasmak. Burası çok güzel kanat atıyor ama zaten Kekon en azından taş atıyordu. O da aynı fiyat. Doğal olarak bu kadar yavaş slotu döndükten sonra biz M S falan alamayız. Yani bizim için çok faydalı olmaz diye düşünüyorum. O yüzden Gavolt'a şimdi takılmayacağım. Şimdi Vulkan'a geldim. Yani buranın parası daha güzel. Yani neredeyse üç yüz coin para atıyor. Kekon yüz coin atıyordu. O yüzden çok daha iyi nakit kasıyoruz. O kadar seri kesilmiyor ama en azından coin daha iyi. Belki atacağı droplar da daha iyidir. Şimdi bir süre kesmek istiyorum. Dostlarım birden çıkıp ikiye girdim. Sebebi bir çok yoğun. Yani herkes oyuna o anda yeni başlayan ya da yeni, yeni çar açmış herkes burada girip direkt oyuna başlıyor. O yüzden tüm slotlar dolu. Boss kovalayamıyorum. Silah çıkartamıyorum. O yüzden de şimdi Rosetta ikiye geçtim. Buradaki kıyafet görevlerini alıp yapacağım. Bunun sebebi üzerimize giyecek kıyafetimizin olmaması. Yani biraz da intimiz artsın diye uğraşıyorum. Çünkü şu an hasarımız çok kötü. Şimdi ben görevlere bakıyorum. İhtiyacım olan görevleri alacağım sadece. Diğerlerini bırakacağım. Bir gelişme olsa tekrar sizlerle görüşürüz. Birkaç tane görev bitirdim ve şu üç parçadan aldım. Bunlara şimdi int basacağım ve bu şekilde kullanacağım. Dediğim gibi bir süre bizi idare edecektir. En azından otuz k para verdik ama üzerimizde birazcık int olacak. Tabii ki level'ımız şu an bunu giymeye yetmiyor. Biraz int verdikten sonra tabii takacağız diğerlerini. Ama en azından üzerimizde hazır bulunsun. Artı beş işimizi yarar.
Bir de bir tane old düşürdük ama maalesef sword düştü. Yani bizim işimize yaramıyor. Belki buna seksen beş S T R verip bir takmayı deneyebiliriz. En azından atağımız artar. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu sefer de şansımıza staff attı. Yani şu an mage olsaydık bayağı bir rahat kasardık bu saatten sonra, öyle söyleyebilirim. Dostlarım şimdi seksen beş S T R yaptım. Bu boss'tan çıkan itemi normalde şöyle bir hasar testi yapayım. yirmi dokuz atakla bu kadar hasar çıkartıyoruz. Bunu taktığımda atak değişmiyor. Ama üzerindeki element damage'i sayesinde bayağı fazla vuruyoruz. Yani normalde ben element damage'i fark etmiyor demiştim. Ancak bu yüksek level'larda sanırım hissediliyor. Düşük level'larda bayağı bir etkisi var gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu mobları kolay kesebildiğimiz için ben doğrudan Orc Watcher'lara gitmeyi deneyeceğim. Bakalım slotu kesebiliyor muyuz? Orada bir kağıt drop'u alabileceğimize inanıyorum. Ayrıca hem mana kastığımız için hem de M S drop'unun olduğu için o slotu çok seviyorum. Uruk ailesine geldiği çok seviyorum. O yüzden ondan da o drop'ları alabileceğimize inanıyorum. Bakalım yanılacak mıyım? Bir deneyelim. Ardından ilk biriktirdiğimiz parayla zaten Smite Hammer yedi alacağız. Şimdi onun için birazcık para biriktirelim. Nakit çok güzel. Şöyle kesiş hızını sizlere göstereyim. Gerçekten güzel vuruyoruz ama biraz da yiyoruz tabii ki. Ben bir süre burada takılırım çünkü mana potu kasıyoruz burada, önemli olan. Zaten ölsek de çok önemli değil. Benim asıl amacım burada farm atmak derken öldük. Çünkü bu slot nakit olarak da çok güzel para bırakıyor. Yani altı yüz coin nakit bırakıyor. Kolay düşüyor. Bol bol M S alacağımızı düşünüyorum. Şimdilik ben slota geçeyim. Tekrardan bir drop falan olursa sizlerle görüşelim. Evet dostlarım, bir süre orklarda kastım. Char yirmi beş level'a yükseldi. Hatta yirmi altı olmak üzere neredeyse yüzdeyi görüyorsunuz. Çok bir drop alamadık açıkçası. Char çöp attı, nakit attı. Biraz pot kastık falan. Şimdi görev açıldı. Elimize güzel bir silah alabileceğiz. Artık atağımız artacak yani. Bunları kesip silahı aldıktan sonra tekrar atağımı sizlere göstereceğim. Görev verdim, silahı aldım. Atağımız oldukça arttı. Bu bizim için çok güzel bir şey. Hatta şöyle atağı sildiğim zaman yüz kırk dörde kadar gördük. Şimdi tüm mobları artık rahat rahat kesebileceğiz. Çünkü elimize takabileceğimiz artık bir silahımız var. Ben orklarda bir süre daha takılmayı düşünüyorum. Çünkü burası şu ana kadar hiç M S atmadı. Yani atar diye ümit ediyorum. Bir Spear anti kalkan attı ama çok para edecek bir item değil zaten bu. Yani ortalama dört yüz elli K'ya kadar yükselttik paramızı. Yani bir tane M P recovery silah ayarlasam yan elime çok rahat edeceğiz. Ondan sonra zaten ufak ufak para kasmaya başlayacağız artık düzenli olarak. Hala en ezik skill'i kullanıyorum sırf mana gitmesin diye. Bir miktar mana azalana kadar bu skill'i kullanıyorum. Sonra buna dönüyorum. O yüzden şu anda mobları biraz yavaş kesiyoruz. Ancak inanıyorum ufak ufak büyüyeceğiz. Dostlarım Worm'lara geldim. Worm'larda zaten M P recovery attığını biliyordum. Bunun için geldim. Bir on beş dakika takılayım dedim. Hani boşa para kaçırmayalım. Şansımıza M P recovery aldık. yirmi yedi atak. Zaten atağın sol elde bizim için bir önemi yok. Şimdi ben doksan S T R verip bunu takmaya başlayacağım. Artık rahat rahat farmlayabileceğiz. Bundan sonraki aşamamız ufak tefek takılar ve Smite Hammer yedi olacak. Yani gerçekten bunun çıkmasına çok sevindim. Bir de on sekiz bin durability'si var. Yani gayet uzun süre R P R yapmadan gidecek bizim için. Bayağı işimizi görecektir diye umut ediyorum. Çok sevindim. Hem sizlerle paylaşmak istedim. Nereden edindiğimi de söylemek istedim. Yoksa bir an pazara kaçıracaktık. Şimdi kendim bir slot bakacağım ve ufak ufak farmlanmaya başlayacağım. Dostlarım M P Recovery çıkarttıktan sonra çok kısa bir ara vermiştim. Şimdi B D V geldi. Bir B D V'ye gireceğim. B D V'den de güzel kesitler olursa eğer onları da buraya ekleyeceğim. Vallahi dostlar B D V girdik. Bizi patates ettiler. Yani gerçekten bu B D V sisteminin acilen değişmesi lazım. Ben yirmi sekiz level'ım, karşı elli sekiz level bir asas attı. Adam hepimizi yani maşallah biçti. Yani yirmi sekiz level'ım ne işi var karşımda bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Kaybettik. Şimdi dediğim gibi biraz dinleneceğim. Ondan sonra Slot bulup farm atacağım. Dostlarım bu War serisinin göğüslük görevi açıldı. Şimdi bu görevi aldım. Dark Eyes'ı yapıp bu görevi teslim edeceğim. Çünkü on iki int veriyor. Hem defansı falan da gayet güzel. Zaten biliyorsunuz itemimizi taktık. Hem M P recovery olarak faydalanabiliyoruz. Hem de bir görev daha açıldı. Oradan elli üç ataklısını aldım. Diğeri boşa çıktı. Onu yan silah olarak kullanacağım. Şimdi bu itemi de taktıktan sonra artık farm slotu bulmaya geçeceğim inşallah. Yani ikidir yapamıyorum maalesef. Sürekli yeni bir koşturmaca başlıyor. Şimdi char yeni olduğundan yapılacak çok fazla işi var. Hani görev sürekli sizi sağa sola yönlendiriyor. Ancak ben level almamaya gayret ediyorum. Çünkü düşük seviyelerdeki farm slotlarında da ne kadar para kasıldığını göstermek istiyorum. Şimdi bu görevi yapıp tekrardan slota geçeceğim. Keilan'a geldim. İlk kestiğim mobda hem Monster Stone aldık hem güzel bir çöp drop'u aldık. Burada kasmayı düşünüyorum. Çünkü buranın biliyorsunuz ufak çaplı bir çöp drop'u var. Yani hiç yoktan iyidir. En azından burada saatte bir iki M bile alsak bizim için kafi olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an nakiti çok iyi. Birazcık slotu yavaş dönüyoruz. Ama eminim level atladıkça, atağımız arttıkça daha hızlı olacaktır. bir buçuk K'ya yakın bir nakiti var ve ayrıca çok güzel de çöp atıyor. Ben bir süre burayı döneceğim. Bakalım slot nasılmış. Hatta şuradan dakikaya bakalım. Şu anda üç geçiyor. Bakalım drop nasılmış. Dostlarım yaklaşık on dakika geçti. R P R'miz de geldi. Bir bakalım ne kadar para yapıyormuş üzerimizde kastığımız çöpler. Paramızı neredeyse yedi yüz K'ya yükselttik. Yani çok iyi. Şu anda sadece çöplerden iki yüz elli K'ya yakın para kastık. E bir de nakitten de bir elli yüz K geldi. Nereden baksanız üç yüz K. Şu anlık çok iyi gidiyor. Ben slota tekrardan gideceğim ve devam edeceğim. Burada biraz palazlandıktan ve para biriktirdikten sonra zaten M S'lerle falan biraz daha elimizde para olacak. İkinci turda üzerim on üç dakikada falan doldu. Yani şu anda paramız gerçekten güzel artıyor. dokuz yüz K'yı bulduk. Dediğim gibi ben böyle devam edeceğim birazcık. Bu slotu sevdim. Burada durmak hoşuma gitti açıkçası. Burada en azından birazcık birikim yapacağız gibi gözüküyor. Hemen gider bir tane de kolye alırız uygun fiyatta bulabilirsek eğer. Belki kolye almayıp direkt silaha da gidebilirim. Şu an çok kararsızım açıkçası. Önce biraz paramızı kasalım. Elimizde bir miktar para olsun. Ondan sonra kararı veririz. Üçüncü turda bir M yetmiş K'ya ulaştık. Bu turda da bir M iki yüz elli K nakit paramız oldu. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi bir saatin sonuna geldik. Şimdi üzerimi boşaltacağım. Buraya dört yüz altmış K parayla gelmiştik yanılmıyorsam. Nereden baksanız bir M'e yakın bir para kastık. Yani saatlik bir M, sağlam çarla kastığımız paraları hesaplayınca tabii ki bu birazcık komik. Ama en azından bir M paramız birikti. Yani bir buçuk M'e ulaştı neredeyse paramız. Şu anlık güzel gidiyor. Biraz dinleneceğim. Sonra farklı slotları falan da deneyeceğim. Belki artı sekiz yakmalık falan çıkartırız. Hani sonuçta saatte iki üç tane atsa yine aynı paraya denk geliyor diyebiliriz. Hatta belki sel fiyatları daha pahalıdır. otuz beş olunca bakacağım onlara da. Şimdi biraz dinleniyorum. Tekrardan devam edeceğim. Yeni bir farm gününden hepinize selamlar dostlarım. Bugün on altı Haziran, yani bu büyük yamanın geldiği gün. Bize ödül olarak online olmamızdan kaynaklı olarak aslında tüm oyuncularla birlikte bir hediye verildi. otuz günlük iki tane patos, bir de otuz günlük kafalık göğüslük olmak üzere Minerva verildi. Bunları şimdilik kırdırmayacağım ve kullanmayacağım. Neden? Çünkü şu anda ihtiyacımız yok. Muhtemelen Adrim'e çıkmamıza yakın biraz daha palazlandığımızda takarız diye tahmin ediyorum. Bunun bilgisini kısaca geçmek istedim. Yani gerçekten bizim ve serimiz için çok şanslı. Çünkü ödül verileceğini biliyorduk ancak böyle bir ödül beklemiyordum. Ben de şaşırdım. Ayrıca bir tane görevimiz açıldı. O da Palanzer görevi. Kolluğu altı int veriyor.
Defansı falan da gayet yüksek. Yani şu anda on sekiz defans fark var aralarında. Diğer parçaları neden almadım? Çünkü hepsi H P veya S T R veriyordu. Sadece göğüslük ve kolluk int veriyor. E, göğüslüğümüz zaten var, on iki int veriyor. Bu F P görünümlü olanların göğüslüğü on int veriyordu. O yüzden bunu tercih ettim. Ve H P'si daha fazla. Ama kolluğumuz en azından defansı birazcık arttırması açısından tercih edeceğim. Görevin ardından otuz beş level olacağız. Muhtemelen birazcık artı sekiz yakmalık kasacağım. Tabii önce bir fiyatlarına bakacağım pazarda. Yapmaya değer mi değmez mi diye. Şimdi başlayalım. Tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Tabii otuz beş olacağız dedik ama üç tane level aldığımız için tek seferde maalesef otuz yediye attı. Bu birazcık bizi üzdü. Ama sıkıntı yok. Zaten o kadar yüksek level'larda değiliz. Sadece Adrim'e çıkarken bizim için bir tık sıkıntı olabilir. Çünkü orada sürekli level düşmemiz gerekecek. Bu bir ay boyunca biraz farmda zorlanacağız ama inşallah bunu da atlatırız. Artı sekizlerin yakmalıklarının bu fiyatı yüz yetmiş beş K. Seller de beş yüz K civarında. Yani sanmıyorum beş yüze gideceğini. En azından bir üç yüz elli K'sı falan vardır, dört yüz K'sı. Ama beş yüz K biraz fazla geldi gözüme. Yine de yakmalık kasmaya değer gibi. Saatte iki üç tane alsak bizim için çok iyi. Şimdi bir D C Flash bakacağım. Biraz fiyat da yüksek ama en azından ucuz yollu bir tane D C Flash bulursak birkaç level için işimizi görecektir diye ümit ediyorum. Şimdi bakalım bir ben pazarları dolaşacağım. D C Flash satın alacağım bütçeme göre. Ondan sonra artı sekiz yakmalık kasmaya geçeceğim. Dostlarım en ucuz beş K dokuz yüz coin'e bir tane buldum. Yani birazcık fiyatı yüksek ama şu an kasmakla uğraşsak daha çok vakit kaybederiz. En azından yüz tanesi altı yüz K yapıyor. Biz saatte en azından biriken para kasabiliyoruz zaten. Şimdilik bundan yüz tane alacağım. En azından işimizi görsün. Bizi bir süre götürecektir. Çok level almamaya özen göstereceğim. Çünkü D C Flash birazcık pahalı maalesef. Şimdi ben slota geçiyorum. Slota tekrar görüşmek üzere. Evet, şimdi birçok kişi neden E M C geçtiğimi düşünecektir. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu Wolf Dog'lar da bu Lycan ve türevleri gibi artı sekiz yakmalık atıyor ama çok daha kolay ölüyorlar. Tabii ki şimdi bu level'da farklı olabilir. Hani bir deneyeceğim tabii ki öncelikli olarak. Bir bakalım rahat kesebiliyor muyuz? Eğer rahat kesebiliyorsak burada kasacağım. Yoksa direkt Keilan'a gideceğim. Keilan'ın level'ı kırk. O yüzden bize M S atacaktır hala. Ve rahatlıkla orada bir süre daha kasabiliriz. Hem de D C flash'ımız olduğu için çok daha iyi droplar alacağımızı ümit ediyorum. Yani Wolf Dog gördüğünüz gibi çok mana yemeden kesilebilecek bir slot. Hem de nakit de atıyor. Ben bir süre takılayım. Eğer memnun kalırsam devam ederim. Kalmazsam Keilan'a geçerim. İlk artı sekiz yakmalığımızı aldık. Hemen arkasına bir tane daha artı sekiz aldık. Yani şanslıyız. Umarım böyle devam eder. Dostlarım bir süre daha Wolf Dog kestim ama <laughs> çok iyi drop alamadık. Yani iki tane artı sekizin üzerine sadece iki tane artı altı aldık. Bunları da bankaya şimdilik bırakıyorum. Artı yediye sallayıp bunları pazara koyacağım. Bir tane Stone of Life var. İki tane de mana potu geldi. Çok bir şey gelmedi. Biraz daha dönmek istiyorum buraya açıkçası. Yani toplasanız şimdiye kadar bir otuz kırk dakika döndük galiba. Biraz daha dönelim bakalım durumu nasılmış. Eğer memnun kalmazsak buradan doğrudan Keilan'a gideceğim. Bir tane daha artı sekiz aldık. Şimdi tekrardan atmaya başladı. Umarım açılır. Yani bir tane artı altı attı. Sürekli artı altı ve yedi atıyor. Ancak sekiz atsa bizim için çok daha iyi tabii ki. Parası daha iyi çünkü. Nereden baksanız iki kat fark var. yedi de satıyorlar ama hani yüz yüz elli K bir şeye satıyorlar anca. Ama en azından biz bu artı sekizleri üç yüz dört yüz K'dan satarsak gerçekten güzel kar bırakır.
Umarım böyle atmaya devam eder diyelim. Dostlarım yirmi dakikada bir tane artı sekiz aldık. Diğerleri artı altı, ezik falan filan. Yani çok fazla durmak istemiyorum. Biraz sıkıcı geldi slot açıkçası. Hani farklı yerlere de denemiş olalım diye şimdilik slotu bırakacağım. Birazcık Keilan takılmak istiyorum. Normalde E M C'deki Keilan'a gitmiştim ama maalesef doluydu. O yüzden ben de Folk'a tekrar geri döndüm. Hem iki slot birbirine yakın hem de S V falan almaya gittiğimizde yakın olduğu için rahat gidip geliyoruz slota. Bu sefer on dakika dolmadan üzerimiz doldu. Yani D C Flash'ın etkisini görüyoruz. Hem de atağımızın da artmasıyla tabii ki slotu daha seri döner olduk. Yani bir süre burada takılacağım. En azından nakit paramızı yükselteceğim. Amacım bir tane kolye almak şimdilik. Yani çünkü bu iki int veriyor. Görev yaptığımızda da verilen kolye hiç güzel bir kolye değil. En azından Old Goddess aldığımız zaman bayağı işini görürüz. Diğer takıları şimdilik görev takılarıyla idare ederim. Muhtemelen kıyafetim dahil. Sonra direkt Smite Hammer'a giderim diye tahmin ediyorum. Pazarda fiyatını görüp ondan sonra düşüneceğiz artık. Bir tane okçu gelip slotuma Jenny açtı arkadaşlar. <laughs> Maalesef slottan kovulduk. Olsun, en azından paramızı şöyle bir M sekiz yüz K'ya kadar yükselttik. Şimdi hazır boşum, yapılacak farklı bir iş de yok. Draki yapayım diyorum. En azından oradan V B falan alırsak bir M falan olması lazım. Hatta inmişken şöyle pazara bir bakalım. Buyları bir M iki yüz K civarında. E, seride bunun bir buçuk M falan vardır diye tahmin ediyorum. En yüksek bu bir M yüz elli K şeklinde. İyi. Burada Gökhan abimizin pazarı varmış. Gökhan abimize de buradan selamlar. Emekli warrior kendisi. Takıların da fiyatlarına bir ufak çaplı bakacak olursak bulursam muhtemelen Old V S'ye takarım diye tahmin ediyorum. Goddess'ı üç buçuk M'e koymuş. Mesela paramız olsaydı bunu üç M'e falan buluruz herhalde. V S'yi mesela iki M altı yüz K'dan koymuşlar. Gayet ucuz. Aslında alınabilir gibi ama bilin bakalım ne eksik. Şimdi ben Draki'ye geçiyorum dostlarım. Çok kat geçmeyeceğim dedim ama o kadar eziyiz ki ilk katlardan bile şu anda e, exp alıyoruz maalesef. Artık bizim için level almak biraz kaçınılmaz hale geldi. Tabii ki burada şu anda limit level'ımız elli beş olacak. Onun üzerine hiçbir zaman çıkmayacağım. Eğer baktık yükseliyoruz, o zaman level düşeceğim. Şu anlık hedefim bu. Buradan bir iki tane mob kesip çıkacağım. Ölmeden tabii ki. Bir V B falan alırsak bizim için tatlı olur diye düşünüyorum. Draki'den elimiz boş, gözümüz yaş çıktık. altı tane can potu, sekiz tane mana potu kastık çıktık. Biraz da nakit verdi tabii ki ama onları saymaya bile gerek yok bence. Şimdi Aska'ya geldim. Burada Lard Orc görevi açıldı. Bizi level aldırmayacak bu görev. Ayrıca güzel bir silah veriyor. Şu anda taktığımız elli üç atak. Lard Orc'un verdiği yetmiş sekiz. Yani arada bayağı bir atak farkı var. O yüzden bunu hemen tabii ki alıp yapacağım. iki milyon X veriyor. Bize üç milyon lazım. Böylelikle kırk üç level'da bir süre daha kalabileceğiz. Neden bu kadar takılıyorum kırk üç level'da kalmaya? Çünkü Keilan keseceğim. Yani orası bizim için güzel bir çöp slotu şu anda. Yani gidiyoruz en azından saatte bir bir buçuk M arasında bir nakit alıyoruz. Hani üç beş takı yapana kadar, üstümüze bir kıyafet falan troll seti giyene kadar en azından birkaç takı dizersek elimize de Smite Hammer'ı hızlı hızlı koyarız diye tahmin ediyorum. Çünkü ezik itemle hiçbir slotta farm atamam yüksek level'larda. En azından düşük level farmını bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani birçok kişi int B P'nin ne kadar güçsüz olduğunu bilmiyor. O yüzden ben bunu sö- tekrar tekrar söyleme ihtiyacı duyuyorum. Yani birçok kişi bilmediği için doğal olarak şey düşünüyor olabilir. İşte şu slota gitsen iki üç M para atar, oraya gitsene falan diyebilirler ama sizin o söylediğiniz slotların birçoğunu kesecek bir potansiyeli yok uçarın. Ufak ufak büyümemiz lazım. En azından elimize bir yedi Smite Hammer alacağız ki hani bir, bir şeyler yapabilelim. O yüzden aslında biz şu anda buralara takılıyoruz. Yoksa bu slotların Çok yani saatte bir M para kasan slotların çok az verdiğini ben de farkındayım. Ama şu anlık yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda büyüdükçe daha güzel paralar kasacağız. Tabi bizim için önemli olan sabırlı olmak. Şimdi Lardork görevini yapıp bu silahı alacağım ve en azından Keilan'ı falan daha rahat keseceğiz. Evet, Lardork görevini yaptık ve teslim ettik. Şimdi aradaki atak farkına bakalım. Şöyle kağıdımızı bastığımızda iki yüz altmış atak var. Bunu taktığımızda
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim.
maalesef takamıyoruz çünkü yüz altı S T R istiyor. Bu birazcık bizi üzdü. Şimdi bu troll kıyafetlerin kaç, e, S T R istediğini bilmiyorum. O yüzden aslında birazcık bu S T R'yi versem mi vermesem mi'nin derdindeyim kendimce. Ancak Town'da bir de Shadow Seeker görevi vardı. Onun atağı da ortalama aynı galiba. Evet. Bu yetmiş dört, bu yetmiş sekiz. O zaman biz bu Shadow Seeker görevini yaparak daha az S T R vererek bu itemi takabiliriz. Çünkü yüz altı S T R şu an bizim için çok fazla. Hani bu Shell'in istediği bir S T R ve doğal olarak ben Adrenalin'de takılacağım için birazcık int kaybım olacak zaten yeterince. Bunu S T R'ye kaçırmak istemiyorum. En azından bu itemi taktığımızda bizden yedi tane S T R vereceğiz. Hemen verip takabileceğiz. Bu bizim için çok güzel oldu. Yine level almadan bu görevi de yapabileceğiz. Evet, Shadow Seeker'ı kestik ve itemi aldık. Atağımız gördüğünüz üzere tam olarak yüz arttı. iki yüz altmış dörtten üç yüz altmış dörde yükseldik. Hem de çok fazla S T R vermemiş olduk. Bence gayet güzel. Bunu çöpe atabiliriz artık. Bizi bir süre idare edecektir. Şimdi biraz daha farm atmak için slot bakacağım. Eğer bulursam biraz daha farm atacağım. Bu arada bir de unuttum söylemeyi. Bankadan yüz tane atak kağıdı aldım. Tabi bu Yançar'ın ya-, e, kağıdıydı. O yüzden bankaya şimdi onun parasını bırakıyorum. Bunların tanesi iki buçuk K. Yani yüz tane aldığımız için iki yüz elli K parayı bankaya bırakıyorum. Bunu Yançar'dan sonradan alacağım tabii ki. O çarın hiçbir avantajından faydalanmayacağımızı söylemiştim zaten. Aynı şekilde kağıt parasını da kullandığımız zaman vereceğiz. Hani üzerine daha önce de Morodon'dayken elli almıştım. Şimdi bir daha elli aldım. Unuttum, e, bunu söylemeyi video içerisinde. Hani iki yüz elli K'nın parasını buraya bırakıyoruz. Kimse de alacağımız vereceğimiz kalmasın. Şimdilik slot bulamadım. O yüzden birazcık level düşmeye geldim. En azından yüzdeyi birazcık düşürebilirsek Keilan'ı biraz daha nakit kasabiliriz diye tahmin ediyorum. En azından şöyle yüzde beşler onlara düşelim, bizim için yeter zaten. Dostlarım en son çarı pazara bırakmıştım. Ancak orada galiba ben konuşmuşum. Ses kaydına maalesef alamamışız. O yüzden sadece görüntüyü buraya üzerine ekliyorum. Artı sekizleri beş yüz K'dan, artı yedileri ise iki yüz K'dan pazara koydum. O artı altıları artı yediye bastım ve artı yedi olarak geçti iki tanesi. Onları sattık. O yüzden paramız dört yüz K arttı. Şimdi diğerlerinde yine dört yüz dört yüz elli K civarında sell koyacağım. Ben de o arada işlerimi güçlerimi halledeceğim. En azından birazcık nakit birikmiş olur. Hani disconnect olmuş char tekrardan soktum ve pazara koyuyorum şu anda. Bilgiyi kısaca sizlere vermek istedim. Evet dostlarım, pazarı oyun saatiyle gördüğünüz gibi yirmi sıfır yedide kurduk. yirmi bir on dörtte tamamı satıldı. Yani bir saat içerisinde tüm artı sekizleri sattık. Paramız da üç M yüz altmış K oldu.
Bir de oyuncuların en aktif olduğu saatte sattığımıza göre demek ki biz bunu kastığımız zaman bu saatlerde rahatlıkla satabiliyoruz. Arada bir slot bulamazsak yakmalık kasabiliriz. Bence gayet iyi olur. Aklımda çok güzel slotlar var ancak birkaç tane takı yaptıktan sonra dediğim gibi hemen level almaya başlayacağım. Önce bir kırk altı level'da durup Adrim'deki birkaç slotu deneyeceğim. Eğer bizi salarlarsa tabii ki. Gerekirse bu patosları falan da kıracağım, Minerva'nın hepsini. Full olarak oraya çıkalım. En azından şöyle canımız, defansımız birazcık artsın ki bize geldikleri zaman en azından tek yemeyelim. Bir hel alıp tohum atabilelim. Tek derdim o şu anda. Çünkü ben Adrim'de farm atmak istiyorum. Hem oradaki farm slotlarını göstermek için hem de paramızı daha yukarılara hızlı şekilde taşıyabilmek için. Şimdi gidelim bir Draki'mizi yapalım. Hemen ardından birazcık artı sekiz yakmalık çıkartalım. Evet dostlarım, Draki'den elimiz boş, gözümüz yaş bir kere daha çıktık. sekiz tane mana potu, üç tane cam potu kastık. Attım bankaya. Bu bölümü Old Goddess almadan bitirmeyeceğim dostlarım. O para birikecek. Şimdi pazara inip bir bakacağım önce var mı diye. Yoksa parayı fullleyip ondan sonra pazar ineceğim, o itemi alacağım. Dostlarım anca bu kadar şans olur. Bir tane Goddess buldum. Evet, iki M sekiz yüz elli K'ya. Hatta yanılmıyorsam bu e, şu an satan arkadaş bizim takipçimizdi. Daha önce bana yazmıştı diye hatırlıyorum. Hem o kazansın hem biz kazanalım. Old Goddess yani ilk itemimizi huzurunuzda çekiyorum. Artık güzel bir neckimiz var. Şimdi bunu takabiliriz ve rahatlıkla hem canımız artacak hem... Of, güzel arttı bu arada. Allah, bir taktım kaç arttı? Yani nereden baksanız iki yüze yakın canımızı arttırdı bu. Çok iyi oldu bizim için. Bir de tabii atağımız da arttı galiba. Hemen kontrol edelim. Atağımız da bir otuz arttırdı. Çok harika. Yeni itemimiz hayırlı uğurlu olsun. Artık bu bölümümüzü bitirebiliriz. Yani ilk bölümümüzde yaptığımız şey neydi? Hemen kısaca özetleyelim. Birazcık level kastık. Level kasarken aynı anda M S'mizi kastık. Birazcık nakit paramızı kastık. Ve kastıklarımızı bir iteme dönüştürdük. O item de şimdilik Old Goddess Neck. Bu çok önemli bir item bizim için. Yani diğer parçaların hep muadilleri var. Ama Goddess'ın hiçbir muadili yok. Bundan daha iyi bir neck int B P için oyunda bulunmuyor. Doğal olarak bu bizi uzun süreler götürecektir. Tabii ki bir artı bir artı iki yapmadığımız sürece. Bundan sonraki aşamamız artık ufak ufak level alıp char'ın üzerine görev itemlerini dizmek. Ardından yedi smite hammer almak. Bu bölüm benim için çok eğlenceliydi. Gerçekten sıfırdan bir şeyler yapmak çok hoşuma gitti. Uzun süredir ezik bir char'la oynamıyordum. Nereden baksanız bir yıldır int B P oynuyorum ve hep seksen üç level'dım. O char'ı da sıfırdan kendim yaptım. Level'ında, itemine kadar her şeyle birlikte. Ama uzun süredir bu hissi yaşamadığım için benim için çok mutluluk verici oldu. Gerçekten bunu keyifle yaptım. Bu montajı da keyifle yaptım. Çekimi, her şeyi beni mutlu etti. Sizleri de aynı şekilde mutlu edeceğini düşünüyorum. Birinci bölümümüzün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.